Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, elde bükülen suni ipeklerle yapılan bir e, menekşeye benzeyen bir çiçeğimiz var. Onun yapılışını anlatacağım. E, mor renklerde çalışacağım. E, bu elde bükülen suni ipekler, e, bükülüşü çok zor değil arkadaşlar bu iplerin. Bende videosu var ve birçok arkadaş çok rahat öğrendi ve kullanıyor bu ipleri bükerek. E, ucu sivri olan iğnelerimiz var. Daha rahat e, batabilmemiz için, çünkü daha sıkı düğümler yapacağız. Bu şekilde daha e, ince uçlu iğne kullanabiliriz. Şimdi çiçeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ipimi büktüm, hazırladım. İki ucu var. Bir ucu bir yere taktığım için halka şeklinde, diğer ucu koparttığım kısmı oradan başlıyorum. İpim biteceğine yakın daha rahat olsun diye elimde bir halka oluşturuyorum. Halkanın içine başlangıç düğümümü atıyorum. Şimdi köklü bir çiçek yapmayacağım. Onun için iki katlı olan kısma çalışacağım. Ama çok dikkatli çalışmamız lazım. İki kat batarken ipin arasına girmemeye çalışın. Evet, bu şekilde yaparak bir tane zürafa oluşturdum. Tekrar dikkatli bir şekilde ikinci zürafamı oluşturuyorum ve hafifçe çekiyorum ki son kısmında çok zorlanmayayım. Bu şekilde beş tane zürafa çalışacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ederek beşinci zürafamı yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi halkamı kapatıyorum artık. Bu şekilde beş zürafalı bir göbek oluşturduk arkadaşlar. Hemen ilk zürafama doğru geçiyorum. Ama çok minik bir ilmek yapıyorum üst sıraya geçmek için. Daha sonra diğer zürafalara batarak Birer tane zürafa yapıyorum aralara. Çok minik olduğu için tutmakta zorlanıyoruz. Evet. İkinci sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. İlk zürafamıza gelirken ikinci sıranın son zürafasını yapmış olduk. Evet. Şimdi son zürafamızın içine ipimizi geriye getiriyoruz. Aynı yere batarak üç tane zürafa oluşturuyoruz. Evet. Şimdi üçüncü zürafamı da yapıyorum. Evet. Bu şekilde üç zürafamı tamamladım. Şimdi ipimi tekrar geriye getiriyorum. Buna gözeme işlemi diyoruz. Aynı yere batarak arttırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Sonra ikinci zürafama geçiyorum. Bir tane zürafa oluşturuyorum. Üçüncü zürafama geçiyorum. Zürafa oluşturuyorum ve aynı yere batarak arttırma işlemi yapıyorum. Böylelikle her sırada bir zürafa artmış oluyor. dokuz tane zürafa olana kadar bu şekilde arttırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dokuz tane zürafa olana kadar arttırdım. Şimdi eksiltmeye başlayacağım. İpimi yine geriye getiriyorum ve hepsine birer kere batıyorum. Hiç başka bir şey yapmama gerek yok. Kendiliğinden eksiliyor. Sadece ipinizi gergin olmasına dikkat edin. Çünkü her sırada bir zürafa eksilecek. Yani sonlarda bir ip fazlalığı olmasın. Bu şekilde devam ederek dört tane zürafamız kalana kadar eksilteceğiz arkadaşlar.
Evet, şimdi sekiz tane zürafam kaldı. dört tane zürafa kalana kadar eksiltiyorum. Şimdi evet arkadaşlar, ipim kısalmaya başladı. Kısalmaya başladığında buradaki halkanın içinden iğnemi geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Daha uzun süre ipimi kullanabilmek için. Evet arkadaşlar, şimdi dört tane zürafam kalana kadar eksilttim ve ipimi biraz paylı olarak kesiyorum ki katlayıp görüntüsü düzgün olsun diye kenarını dolanırken. Evet, bu şekilde beş tane yaprak çalışıyoruz her gözün içine. Evet arkadaşlar, şimdi beş tane yaprağımızı çalıştık. Etrafının kontürüne geldi sıra. Bir tane bükülmüş ip iğneme takıyorum. Bir tane de başka bir bükülmüş ip. Bunu tekrar iki katlı yapıyorum. Etrafını dolanmak için bu şekilde ipimi hazırladım. Daha sonra ipimi yapraklardan birinin yanına yatırıyorum ve diğer ipimi de yanına getirip üç ilmeğin olduğu sıranın kenarına batarak bağlıyorum. İpimi de arada yürütüyorum. İki katlı ipimi gözeme yapar gibi kontür dolanacağım etrafını arkadaşlar. Evet, bu şekilde tutarak etrafının kontürünü dolanıyorum. Her ilmeğe birer kere batıyorum. Hiçbir yere iki kere batmıyorum. İpimi gergin tutarak devam ediyorum ki kenarları düzlemiş olayım aynı zamanda. Köşeleri daha yuvarlamış olabilmek için bu şekilde hepsine birer kere batarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok dikkatli bir şekilde yaparak etrafını dolanacağım.
Bakın köşeleri yuvarlıyorum. Evet, şimdi en uca geldim. İpimi çekerek düzeltiyorum ve kenarlardaki tam uçtaki zürafalarıma batıyorum. Şimdi alt ipi kesmiyorum özellikle dağılmasın diye, işim bittikten sonra keseceğim. En son uçtaki en son zürafama geldim. Buradaki mor ipimi de alttaki lila ipimi de altta saklayarak aşağıya doğru devam ediyorum. Burası önemli bir nokta arkadaşlar. Çok dikkat etmek gerekiyor buraya. Evet, bu şekilde aşağıya doğru devam edeceğim arkadaşlar. Üçlü ilmeğin sol tarafına gelene kadar, alta gelene kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçlü ilmeğin sol tarafına kadar geldim. Baştaki kontür dolandığım ilk zürafaya iğnemi batırıyorum ve son zürafadan da batırıyorum. İpin altından geçiriyorum ve bir tane düğüm atıyorum. Sonra hafif kendime doğru çekiyorum. Bu şekilde cimcikleme işlemi yapmış oluyorum. Evet, şimdi iki katlı ipimi yine alıyorum ve diğer üçlü ilmeğin olduğu yere batarak kontürüme devam ediyorum. Evet, bu şekilde bütün yapraklarımın etrafını dolanacağım arkadaşlar. Altta mı kaldı? Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde etrafını dolanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi etrafını dolandım bu şekilde menekşemin bütün yapraklarını. En son yaprağıma geldim. Onun da cimcikleme işlemini yapıyorum.
Bu şekilde. Evet. Daha sonra ipimi karşıya doğru, başlangıç yerime doğru getiriyorum. Alt iplerimi de ve ilk yaptığım, buraya eklediğim zürafanın kenarına batarak çiçeğimi bitiriyorum. Eğer bu işlemi yapmazsanız bu arası boşluk kalır ve hoş görünmez arkadaşlar. Mutlaka bu işlemi yapmanız gerekiyor. Daha sonra altta yürüttüğüm ipleri sıkıştırarak şu arayı kesiyorum. Sonra başladığım yerdeki fazla ipi de kesiyorum. Ama kenarlarını yürüttüğüm ip, iğnedeki ipim hala takılı. Hemen buradan çiçeklerin damarlarını işlemeye başlıyorum. Ortaya köş, ortanın biraz üstüne, çok uzun olmasın damarlarınız. Evet, sonra sağa doğru daha kısa bir damar, aynı yerden çıkıp sola doğru bir damar çalışıyorum. Bu şekilde çok belirgin olmayan damarlar işliyorum hepsinin ortasına. Yani zor modeller bunlar arkadaşlar, kolay çalışılan modeller değil. Evet arkadaşlar, şimdi işleme kısmı bitti ve yine ilk yaprağımızın olduğu damara gelerek işlemimizi bitiriyoruz. Dediğim gibi bu araları daha düzgün olması için yapıyoruz bu işlemleri. Evet, bu şekilde yaparak çiçeğimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi yeşil kısımlarını çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yeşillerimizi yapmak için ipimi hazırladım. Dokuzlu ilmeğin olduğu sıraya, yani yaprağın en geniş olduğu yere ipimi bağlayacağım. Tabii çok sıkı düğüm yaptığım için biraz zor geçecek içinden mutlaka.
Evet. Şimdi bağlıyorum. Daha sonra karşı tarafa aynı şekilde bir tane düğüm yapıyorum. Araya küçücük bir köprü oluşturuyorum bu şekilde. Daha sonra köprünün içine batarak geri geliyorum. Bu köprünün içine üç tane zürafa çalışıyorum. Sonra iki, bir, sıfır şeklinde eksilteceğim. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde minicik bir yaprak oluşturdum buraya ve düğüme yakın bir yerden kesiyorum. Bu şekilde bütün yaprakların arasına çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizi tamamladık. Tohum kısmına geldi sıra. Tohumumuzu yapmak için sarı ipimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, tohumu yapmak için sarı ipimizi aldık şimdi. Yine elimizde bir halka oluşturuyoruz. Ve başlangıç düğümünü atıyoruz. Yine çok dikkatli bir şekilde buraya sekiz tane düğüm atıyoruz, zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sekiz tane zürafamızı yaptık, kapattık. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. dört sıra yapıyoruz ama boru şekline gelmesi gerekiyor. Zaten üçüncü sıradan sonra boru gibi döner arkadaşlar bu. Şimdi ikinci sırayı yapayım. Şimdi ikinci sırayı yaptım arkadaşlar. Üçüncü sıraya geçiyorum. Şimdi hepsine birer kere aynı büyüklükte batınca biraz toparlanır zaten arkadaşlar. Biraz da elimle yardımcı oluyorum bu şekilde kıvırarak. Çok açık kalmasın, boru şeklinde olmasını istiyorum çünkü.
Evet. Bu şekilde beş sıra dolanacağım arkadaşlar. Elimin arasında tutarak boru şeklini vererek. Yani toplamda beş sıra olacak. Şimdi üçüncü sıradayım. iki sıra daha yapacağım bundan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi beş sıra zürafam bu şekilde dolandım. Şimdi ilk zürafamın içinden geçiriyorum. Düğüm atmıyorum. İkinci zürafadan dışarı doğru çıkıyorum. İçeriye geliyorum. Tekrar dışarıya çıkıyorum. İçeriye giriyorum. Yani bir tür teyel yapıyorum arkadaşlar burada. Tekrar dışarıya çıkıyorum. Sonra çekiyorum bunları. Bir tane daha var. Evet. Şimdi büzdüm ağzını bu şekilde. Ve bir tane düğüm atıyorum buraya. Toparlamış oldum bu şekilde. Şimdi buradaki ipimi kesiyorum alt ucunu. Her ihtimale karşı böyle bir işlem yapıyorum burada. Yani şey alt kısmı açılmasın diye. Daha sonra bunu çiçeğimin ortasından geçiriyorum. Yerleştiriyorum yerine ve bastırıyorum. İsterseniz bu şekilde kabarık da bırakabilirsiniz. Alttan dikebilirsiniz. Daha otursun istiyorsanız, daha sağlam olsun derseniz her yaprağın dip kısmındaki zürafadan çıkartırsınız. Tekrar hemen aynı yerden aşağıya inebilirsiniz. Bütün yapraklara dikerseniz daha düzgün bir görüntü elde edersiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde tohumumuzu çiçeğimize iyice yerleştiriyoruz. Evet. Bir tane daha kaldı. Onu da tamamlayıp alttan düğümümüzü yaparak Oyamızı tamamlıyoruz ve sarı ipimizi artık lila ipimizle kesiyoruz. Buradan istediğiniz örtüye, namaz örtüsüne, yazmaya, nereye isterseniz oraya kullanabiliyorsunuz menekşemizi. İsterseniz bunun altına boru çalışıp uzun boru yaparak yazmalarınızda köklü oya olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde menekşemizi tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı da unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah.